Merhabalar, Bedriye Öğretmen ile Kolayca Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuğu ilkokula giden anne babalara tavsiyeler vermek istiyorum. on yıllık sınıf öğretmeniyim ve bu on yıllık süreçte çocukları ve velilerini gözlemleme imkanım oldu. Çocukların hangi durumlarda hangi davranışları sergilediğini e, izleme şansına sahip oldum. E, ve çıkarımlarda bulundum. Bu çıkarımları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım e, bunları uygulayabilirsiniz ve e, çocuğunuz üzerinde etkili ve verimli bir anne baba olursunuz. Öncelikli olarak çocuğunuzla iyi bir bağ kuracak bir sınıf öğretmenine çocuğunuzu teslim ettiğinizden emin olun. İkinci olarak çocuğunuzun öğretmeniyle ilgili olumsuz bir yargıda bulunmaktan kaçının ki çocuğunuz öğretmenden gerekli verimi alabilsin. Bu çok önemli. Çocuğunuzun yanında eğer öğretmeniyle ilgili herhangi bir olumsuz bir düşünceniz bile varsa bunu çocuğunuzun yanında değil, mutlaka onun görmediği ve duymadığı bir yerde söylemenizi ya da bir olumsuz durumu direkt öğretmenle temas kurup öğretmenle paylaşmanızı ve bu şekilde çözüm yoluna gitmenizi öneririm. Çocuğunuzun yanında kesinlikle öğretmenle ilgili olumsuz bir şey söylemeyin. Evet, üçüncü olarak çocuğunuzun hayata atıldığı ve sorumluluk yüklendiği bu dönemde öncelikle çocuğunuzu takip edin ve ona yol açın, onun sorumluluğunu yüklenmeyin. Çocuğunuzu diğer çocuklarla kıyaslamayın. Şüphe götürmez bir gerçek ki çocuğunuzu siz yetiştirdiniz, diğer çocukların anne babaları değil. Çocuk bebe- bebekliğinden beri kimin yanında büyüdüyse onu örnek alır. Ee, biz e, bazen anne babalar olarak e, bunu e, o kadar dikkat etmeyiz. Çocuğunuzun davranışlarına aslında dikkat ederseniz e, genelde sizin e, ve en çok temas kurduğu kişilerin e, davranışlarıyla birebir örtüşür. Çocuğunuzla ilgili olumsuz bir durumla karşılaştığınızda önce kendinizi sorgulayın. Bu olumsuz durumu sizden ve en yakın çevresinden örnek almış olabilir. Eğer böyle değilse dış faktörlere bakabilirsiniz. Aşırı kontrolcü ve aşırı şefkatli olmak çocuğunuzun eğitim sürecini olumsuz etkileyebilir. Beslenmesine dikkat edin, yapay ve paketli ürünler tüketmesinden kaçının. Ödevleriyle ilgili sürekli uyarılarda bulunmaktan kaçının. Bir iki defa hatırlatın ve kararının, yani ödevi yapmak istemesi ya da yapmak istememesinin sonuçlarını görmesine izin verin değerli takipçilerim. E, faydalı olmasını e, düşünerek bu videoyu paylaştım. Umarım buradaki maddelere e, anne baba olarak sizler dikkat eder ve çocuğunuzun eğitim sürecini e, pozitif bir şekilde katkıda bulunursunuz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Eğer video faydalıysa e, arkadaşlarınıza ve çevrenize göndermeyi unutmayın.